Eski AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, SÜRSÜRÜ Mahallesi'nde vatandaşla bir araya geldi. Zülfü Demirbağ burada yaptığı konuşmada yirmi sekiz Mayıs'ta ülkemiz için kader seçimi yaşayacağız dedi. yirmi iki, yirmi dört ve yirmi yedinci dönem AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Elazığ'daki temaslarına devam ediyor. yirmi sekiz Mayıs'ta gerçekleştirilecek Cumhurbaşkanlığı seçimi için Elazığlılarla bir araya gelen Demirbağ, SÜRSÜRÜ Mahallesi'ndeydi. Demirbağ, on dört Mayıs seçimlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a verilen desteklerden dolayı tek tek vatandaşlara teşekkür etti.
Hemşerilerimizi ziyaret ediyoruz. Verdikleri büyük destekten dolayı Cumhurbaşkanımıza hasreten teşekkür ediyorum kendilerine.
yirmi iki, yirmi dört ve yirmi yedinci dönem AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, ardından Vali Enis Yeter Parkı'ndaki vatandaşlar ve taksici esnafıyla bir araya geldi. Demirbağ burada yirmi sekiz Mayıs seçimlerinin önemine değindi. Zülfü Demirbağ, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ikinci tur seçimlerinde destek istedi.
Bir kader seçimi böyle P K K, FETÖ dahil vatan hainlerinin özellikle yaptıkları e, pervasızca açıklamalar ve destekler, desteklerle birlikte destekledikleri bir zihniyeti, zihniyete bu ülkeyi teslim etmemek için üzerimize düşeni yapıyoruz. Bugüne kadar olduğu gibi inşallah seçim gününe kadar da üzerimize. İnşallah tereddüt etmeden, gevşemeden dünkü seçimden çok daha böyle gayretli bir şekilde çalışmak lazım, gayret etmek lazım ki Cumhurbaşkanımızı olan gücüyle dünyaya karşı mahcup etmeden ülkenin başında yoluna devam ettirelim.